Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugünün ikinci bir videosu olacak. Kısa bir çekim alacağım. Buradan herkes sukulentleri <laughs> merak ediyordu. Burayı arkadaşlar komple e, ilk e, bir, bir iki hafta oluyor gösterdiğimde. Buralar tamamen bitti arkadaşlar. Yani epey bir çelik aldıklarım ve gönderdiklerim oldu. E, buradan şöyle çelik aldıklarım da var. Şurada arkadaşlar. Bakın hatta köklenmeye bile geçtiler. Görüyor musunuz? Şu Ellen. Ellen da çok güzel bir tür arkadaşlar. Şu büyük kafalardan da almıştım. Hatta şunların kafalarını da almıştım. Sürpriz. Bugünün sürprizi diyelim arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız? Nasıl kök tutmuş. Bardakların içine oturtturdum böyle. Bakın. Görüyor musunuz kökleri? Daha iki hafta bile olmadı arkadaşlar. Böyle kök tuttu. Bilmiyorum elimden mi? <laughs> Elimden mi? Bilmiyorum neden. Bakın kök yapıyorken alt yapraklar her zaman yumuşar ve atar arkadaşlar. Bütün çiçeklerde bu geçerlidir. Kök yaptı, şimdi toprağa tutunacak. Sonra e, bu yaprakları suya doyuracak arkadaşlar. Bu çok e, güzel bir tür. Has Pink deniliyor buna. E, Has Pink bu kocaman arkadaşlar, baya baya büyük. E, böyle almak isteyenler varsa köksüz e, uygun da ama <laughs> köklü olunca yüz T L arkadaşlar. Alın kaçırmayın derim. Çok güzel iki adet var. Harika renkleniyor bunlar. Bilginiz olsun. Şuradaki çeliklerimiz de satışta. E, şuradaki sardunyam var. E, bu açmış bakın. Rengi çok güzel olmuş. Astrid. Bunlar kendi çelikten yetiştirdiğim sardunyalar arkadaşlar. Şu satıldı. Bir arkadaş sordu. E, ona ayırdım. Fotoğrafta attım. E, bunu da satabilirim arkadaşlar. Bu da yüz elli T L. Bu bayağı şuna göre büyük. Bakın. E, şunu yüz yirmi beşe verdim. Şu da yüz elli T L. İsteyen varsa. Aslında burada kırmızı katlı gül sardunyalarım var. Ama işte bunlar da bakıma alınması lazım arkadaşlar. Çok ee, işte vaktim yok. Şu dev kıza bakar mısınız? O kadar büyük ki arkadaşlar size anlatamam. Yani muhteşem büyüklükte dev dev. Şöyle bunun e, şu çelikleri tam çelik tutma zamanı arkadaşlar, böyle köklenecek. Bakın hemen çelik alma zamanı. Çelikten alırsanız hem uyguna gelmiş olacak hem de e, kendi toprağında daha adapte kalın gövdeli bir şekilde tutmuş olacak arkadaşlar. Şöyle çelik isterseniz bu kocaman aslında bir tür. yüz T L arkadaşlar. Ee, mesela şurası küçük. Ee, bu elli T L. Şurası da şöyle bir küçüğü elli T L. Bakın buradan hep bebekler veriyor. Çok güzel bir tür, dev bir kız arkadaşlar. Öyle böyle değil. Bakın avcumun içine aldım. Avcumla ölçebilirsiniz. O kadar büyük diyebilirim. Ee, beş buçukluk saksıları nereye atmışız biz? Evet burada. Mesela e, şöyle Şöyle göstereyim arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? O kadar büyük. Hatta şu bile beş buçukluktan çok çok büyük yani. Ee, kalın gövdeli ve çok güzel bir tür. Bakın buradaki kızlarım satışta arkadaşlar. Şu elli T L. Şöyle isteyen varsa. Ee, bakın şu yüz elli T L'lik bir bitki. Şunun çelikleriydi arkadaşlar. Kök tuttu. Ee, artık büyüme evresinde. Bu biraz minyatür tür, aynium türü. Ee, bu yüz elli T L. E, şunlar var arkadaşlar. Şöyle büyük, çok güzel renklenen bir tür. E, bu da farklı bir tür. Hatta şunun bir tanesi bebekli arkadaşlar. E, şu da bebekli. İkisi de bebekli arkadaşlar. yüz T L isteyenler varsa adet fiyatımız. Şimdi ben nereye göstereceğim arkadaşlar size biliyor musunuz? Şunu şöyle alalım. Şurayı. Şu buz çiçeklerine bakar mısınız? Bundan satışım var. E, verigatalı buz çiçeği burada devasa olmuş. E, bir kendi yetiştirdiğim kızım çok güzel renkleniyor. Şu an aşağıda olunca saksıların altında güneş görmüyor fazla. Renklenmesi yok ama çok güzel büyümüş. Harika büyümüş arkadaşlar, bakar mısınız? Dev kız olmuş. Buradaki ayniumum ne olmuş? Bir bakar mısınız arkadaşlar? Gitmiş. Bakın böyle ayniumlar da gidebiliyor. Yaprak dökmüş. Muhtemelen buradan gövde çürümesi yapıyordur bu. Bakın. Buradan gövde çürümesi yapıyordur ya da herhangi bir şey gelmiş olabilir. Bakacağız. Bakın yapraklar dökülüyor komple. Şu kız bir dev. Şuradaki türlerim var. Arkadaşlar buradan çelik alacağım. Bakın isteyenlere çelik gönderebilirim. Bunları kaçırmayın arkadaşlar. Çok güzel. Mesela şu, şu büyüyenler. Şu büyüyenler. Ya isterseniz köklü de gönderebilirim ama gövdesine bakmam lazım köklü göndermem için. Mesela şöyle şunlar özel tür. Burası özel tür bir saksı. Şöyle şunu isteyen olursa kocaman çelik elli T L. Alttan da havai kökler yapmış. Şu bebekli elli T L. Çelik olarak arkadaşlar. Bunlar elli T L, bilginiz olsun. Şu kızım muhteşem bir kız. Özel bir tür. Ee, ama onu satmaya kıyamıyorum. Çok güzel. Çok harika. Geçen de biraz ilaçlamayı fazla kaçırmışım. Burada e, loylarım yandı. Bakın hangi türü çok seviyorsam, e, yetiştirmek istiyorsam, ben bunu seviyorum, yetiştiriyorum diyorsam nazar ediyorsunuz arkadaşlar. Kimin gözü değiyor bilmiyorum. Şuraya bakar mısınız? Bir tane yaprak düşmüş buradan. Böyle bebek vermiş. Sukulentler böyle zamanı gelince arkadaşlar çok güzel kök ve bebek verebiliyorlar. İsteyenler varsa. Bakın bu da muhtemelen kök tutacaktır. Unutmuşum kalmış çelikten.
Özel bir tür. yetmiş beş T L. Harika renklenmesi var. İthal türlerdendir arkadaşlar. Ee, buradaki türlerim var satışta. Bakın burada da bir tane bebeğimiz düşmüş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen bebekliyor. Ee, buradaki kızlarım yüz elli T L arkadaşlar. Bunlar renklenince fiyatlarını değiştireceğim. Ben hemen elden çıkartmak istiyorum bunları. Ee, önemli bir gelişme var. <laughs> Ondan dolayı bunları hemen elimden çıkartayım. Ee, siz de alın yüz elli T L'ye bu kızları. Bir tane Lovely Rose var. Arkadaşlar isteyenler varsa şöyle Lovely Rose. Ee, çok güzel yetmiş beş T L'ye. Şu kızlar yüz elli T L. Harika bir şey arkadaşlar bunlar. Biraz şöyle lekelenmeleri olmuş ilaçtan dolayı. Bakın bir tane Ellen var burada, kocaman olmuş arkadaşlar. Kocaman. İsteyenler varsa şöyle yetmiş beş T L. Fiyatlarını söylüyorum. Üzerine yazarak bana mesaj atabilirsiniz. Çok güzel türlerim var. Şu ım, Sion İthal Sion'dan alabilirsiniz. Şu Sugar arzeler var. yüz T L arkadaşlar, kaçırmayın. Bunlar yüz T L oldu artık, kaçırmayın. Çok kocamanlar. Dev oldular. Şunlar Pikrus. Bakın şu boya bakar mısınız? O kadar büyük. O kadar büyük ki yani sökmeye kıyamıyorum. Ha, Ghost arkadaşlar, Pikrus değil. Pikruslar şurada. Şu. Şu Pikrus. Çok güzel büyüdü. Bu da çok güzel dev boyutta. Bunu böyle isteyenler varsa yüz yirmi beş T L. Şu kocaman dev kızı isteyenler varsa bakın yaprağını koparttım. İsteyenler varsa çelik olarak tepe çelikleri elli T L, elli T L, tepe çelikleri elli T L, elli T L arkadaşlar. Normalde alırsanız bunlar yetmiş beş T L olur. Ee, şu da böyle köklü alırsanız bu da anaç bir boy yüz T L. Bu da anaç bir boy yüz T L olur. Ee, hemen elden çıkartayım bunları. Çelik yüz T L. Bu, bu, e, bayağı büyük. Burada da var bir tane çelik isteyenler yüz T L. Bakın şu e, çok güzel Mendoza'nın verigatalı bir türü. Arkadaşlar kaçırmayın bunları. İnanın çok güzel. Bakın şuradan hep tek çelikleri aldım. Buraları gönderdim. Çoğunu. Şunlar var. yüz elli T L. yüz elli T L. Arkadaşlar şunlar çok güzel renklenen türler. Şunların artık bebekleri alınacak duruma geldiyse almak istiyorum. Bakın bakın arkadaşlar ne göstereceğim. <laughs> Buralara hep düşen yapraklarımız. Bakın kalanşa böyle böyle yaprak veriyor. Şu tür arkadaşlar. Bundan da satışım var elli T L. Almak isteyen olursa böyle böyle arkadaşlar e, şey veriyor.
Burada da var mesela. Bir tane de ucundan vermiş. Aa, çok ilginç. Bakın şu yaprağın ucundan ilk defa gördüm. Şuralarından görüyordum ama demek ki sukulent gibi bu yaprağın ucundan da verebiliyor. Çünkü bayağı şuradaki gönderdiğim Kadriye ablaya göndermiştim. Ee, bayağı kalın anaç bir gövdeydi. Oradan bakın vermiş. Çok ilginç. İlk defa e, kalanşonun yaprağının oradan çıktığını gördüm. E, buralar bayağı bir boşaldı. E, arkadaşlar set isterseniz özel türlerden set yapabilirim. bin T L'ye kadar. Fazla fazla da koyabiliyorum. Kendim koyarsam daha iyi oluyor. Çünkü çok çeşit koyabiliyorum. Şundan elimde satışta olan var. elli T L'ye isteyen varsa. Ee, beş yüz T L'lik isteyen olursa, bin T L'lik isteyen olursa klasik, özel, karışık boyutlarına göre çeşit olarak fazlalaşabiliyor. Ee, bayağı burada türlerim var. Şuradaki büyük türleri de satışa çıkarmak istiyorum. Fakat oraya erişemiyorum. Ee, süperbum isteyen varsa arkadaşlar şöyle süperbumlar çelik. Ee, ne olabilir bunlar? Bunlar otuz beş T L olabilir çelik arkadaşlar. Süperbum bakın. Bakın. Çoğu ürünümü uygun fiyata göndereceğim. Buralar yüz T L'de arkadaşlar, çok güzel renklenmeye başlamışlar. Bakın harika olmuşlar. Muhteşem. yüz elliliklerin yüz T L'lik olanları da var burada. Çok güzel. Bakın şunlar falan acayip olacak arkadaşlar. Aklınız şaşacak, <laughs> renklenmedi. Bakın şu çok bir farklı tür. Görebiliyor musunuz? Şöyle yüz T L'ye isteyenler varsa. Ee, burada tabii hepsi yüz T L değil buranın. Bazısı böyle küçülmüş, bazısı e, satışta olmayacak. Bakın şunlar mesela satışta değil, biraz yanmışlar. Şunlar var ellilik yüzlük arkadaşlar boyutları. Şu harika bir tür şunlar. Bunlar yüz T L. Şunlar elli T L, bir tık küçük. Şu elli T L, şu elli T L. Bazılarını buraya iliştirmiştim. E, şu ayınıyım da az daha büyüsün. E, kızımı, bu çok güzel bir tür, meiji denilen bir tür. E, bunu da şu çeliklerini alacağım, köklendireceğim arkadaşlar ama şu kıza bir bakmak lazım. Ne oldu ne bitti. Şunlar gül sardunya, kırmızı katlı gül sardunya arkadaşlar. Açmasını bekliyorum. Aslında onları e, neden daha satışa çıkartmadım? Tam emin olmak için satışa çıkartmadım. Onları da satışa çıkartınca tabii ki e, göreceğiz. Çiçek açacak. Bakın şu çok güzel. Şu fıstık kız dev bir boyut arkadaşlar. Şöyle kocaman.
Şu Redlander çok güzel. Şu zaten tamamen şu orta göbeğindeki reçellenmiş hali gibi etrafı reçelleniyor. Arkadaşlar bu e, üç yüz elli T L, çok büyük bir boy aslında. Ben e, saksı bulabilsem diyeceğim ama şurada saksı var. Şöyle görebilirsiniz saksıyla boyutunu. Çok büyük bir te, e, şey boyutta. E, onu da isteyen varsa şunu göremiyorsunuz. Çok tatlı olmuş. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ben burayı ayrıntılı bir şekilde inşallah ilerleyen <laughs> günlerde fırsat bulursam çekeceğim. Ama fırsatım yok işte. Bakın şurada da var kalan şu. İsteyenler için set hazırlayabilirim. Saksılar, çelik almanız sizin için daha iyidir. Şu alt gövdeleri zayıf düşüyor arkadaşlar. Ee, üst gövdeleri mesela şu üst gövdeler biraz daha kalın olduğu için hem e, kök kendi saksınızda tutar, adapte olur, daha iyi olur. Ee, dediğim gibi çelik gönderebilirim isteyenlere. Bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.